Merhaba gençler. Uzun bir aradan sonra Baykuş TV YouTube'a hoş geldiniz. Evet, bu pandemi döneminde birçok YouTuber bu dönemin ekmeğini yerken biz tembellikten evde baygınlık geçiriyorduk. Video çekmek için daha yeni akıllandık ve bir film videosu ile geldik. Videoya geçmeden önce filmler iyiden kötüye doğru değil, rastgele sıralanmıştır. Sonra demeyin bu nasıl birinci, bu nasıl sonuncu diye. Ve bir arkadaş yorumlarda bu filmleri izledik falan diye belirtmiş. Ulan ben ne bileyim izlediğinizi. Evet, bazıları popüler filmler ama sonuçta izlemeyenler de oluyor. Sanki ben oturup o arkadaşla izlemişim gibi bunları izledik diyor. Biz zaten izlemeyenler için videoyu hazırlıyoruz. Neyse, uzatmadan videoya geçelim. İlk filmimiz Lucy. Tayvan'ın başkenti Taipei'nin suça batmış yeraltı dünyası, sokak çeteleri, mafya ve işbirlikçi polisler tarafından yönetilirken en aktif ticaret şaşırtıcı bir şekilde uyuşturucu ağı üzerinden yürütülür. Eğlenmeyi seven, sıradan bir genç kadın olan Lucy, birkaç gece beraber takıldığı Richard yüzünden kendisini bir anda en azılı uyuşturucu şebekelerinin birinin içine düşmüş bulur. Bu olay sonrası vücudunun içine kurye olması için yerleştirilen yeni bir tür sentetik uyuşturucu, beklenmedik bir şekilde Lucy'nin vücuduna nüfuz edip kanına karışmaya başlayınca mucizevi bir durumla yüzleşir. Lucy'nin damarlarında dolaşan kimyasallar ona insanüstü yetenekler kazandırmıştır. Artık akıl okuma, telekinezi ve acıyı hissetmeme gibi güçlere sahip olan genç kadının beyninin tüm algı kapılarını sonuna kadar açacaktır. Kısaca beynimizin %100'ünü kullanırsak ne olur adlı bir film. Belki birçoğunuz bunu izlemiştir ama izlemeyenler aptallık yapmayıp bir an önce bu filmi izlesinler. Sıradaki filmimiz Chappie. Yakın bir gelecekte Güney Afrika'da geçen filmde robotlardan oluşan bir polis ordusu insanların güvenliğini sağlamakla görevlendirilmiştir. Ve bu durum çetelerin canını oldukça sıkmış durumda. Ancak bu robotlardan bir tanesi olan Chappie, bir gün 3 marjinal çete üyesi tarafından patronlarına olan borçlarını bu robot sayesinde daha kolay bir şekilde ödeyebilmek amacıyla kaçırılır ve yeniden programlanır. Bu andan itibaren dünyanın ilk düşünebilen ve hissedebilen robotu olan Chappie artık otoriteler için bir tehdit olarak algılanmaya başlamıştır ve bir an önce yok edilmesi gerekecektir. Komedi, aksiyon, dram ve bilim kurgu hepsi bir arada. Sıradaki filmimiz bir Nolan yapımı Yıldızlar Arası. Yıldızlar Arası'nda teknik bilgisi ve becerisi yüksek olan Cooper, geniş mısır tarlalarında çiftçilik yaparak geçinmektedir. Amacı iki çocuğuna güvenli bir hayat sunmaktır.
Onlarla yaşayan büyük baba Donald çocuklara göz kulak olurken henüz 10 yaşındaki kızı Murphy şaşırtıcı bir zekaya sahiptir. Geçmişte bıraktığı bilim insanı kariyerini özleyen Cooper'ın karşısına bir gün beklenmedik bir teklif çıkar ve ailesinin, dahası insanlığın güvenliği için zorlu bir karar alması gerekir. Bu teklif uzayda başka yaşam alanları bulmak ve keşif yapmaktır. Mükemmel bir dram bilim kurgu filmi. Sıradaki filmimiz Avatar. Bir hırsızlık olayında ağabeyi ölen, yarı felçli Jake Sully, Pandora adındaki uzak bir gezegende misyonunun başına geçmeye karar verir. Bu yerde Navi adında giderek tükenmekte olan bir halk yaşamaktadır. Jake, kendilerine özgü bir lisanları, dünya görüşleri ve yaşam biçimleri olan halkın arasına karıştığında doğa ile de bütünleşir. Asgari bir şirket söz konusu yeri ve oradaki kaynakları mercek altına almak üzere Avatar adında bir program meydana getirmiştir. Bu program insanları kısmen insan, kısmen de Navi haline büründürerek misyon amaçlı Pandora'ya göndermektedir. Bu sisteme gönüllü dahil olan botanist Doktor Grace Augustine ve Jack Sully için başka bir yaşam var olacaktır. Sully, Pandora'ya geçtiği anda felçli bedeni değişime uğrayarak işlevsel hale gelmektedir. Bu sırada Navi halkından Prenses Neytiri ile karşı karşıya gelen Jack, ansızın bir farkındalık ile yaşar ve bir araştırma misyonu ile gönderildiği bu gezegeni kendi dünyalısından koruma kararı verir. 3 boyutlu, son teknoloji ürünü ve ciddi anlamda yüksek bütçeli bir film. Sıradaki filmimiz Zamana Karşı. 25 yaşına gelen insanların yaşlanmayı durdurmak için var güçleriyle çalışmak zorunda olduğu bir gelecekte zaman gerçekten para ve güç demek. Will Salas bir hata sonucu cinayetten hüküm giyer ve hapishaneden kurtulmak için tek şansı gerçek yüzünü gördüğü sistemi çökertmektir. Zira zamanın rahatlıkla satın alınabildiği bu sistemde zenginler sonsuza kadar genç kalarak yaşarken fakir ve güçsüz olan ise ölerek elenir. Üstelik kendi yaşayamadıkları yılları başkalarının hayatlarına eklenir. Güçsüz olanlar sadece bir gün daha hayatta kalabilmek için zaman dilenir, ödünç alır, hatta bazen zamanı çalar. Will Salas ise bütün bu yozlaşmış sisteme karşı baş kaldırır.
Sıradaki film Dünyanın Merkezine Yolculuk. Profesör Trevor Anderson genç yeğeni Sean Anderson'ı karşılar. Sean, annesi Elizabeth Kanada'ya gitmeye hazırlanırken amcasıyla birlikte 10 gün kalacaktır. Elizabeth, Trevor'a bir kutu verir ki bu kutu kayıp kardeşi Max'e aittir. Trevor bir kitap bulur. Kardeşinin son yolculuğuna dairdir. Trevor ve yeğeni araştırmak üzere İzlanda'ya doğru yola çıkarlar. Hannah onlara rehberlik eder. Dağ tırmanışı esnasında ikisi de bir çukura düşerler. İşte orada çok başka bir dünya vardır. Hem harikalar hem de tehlikelerle dolu olan bir dünya. Film Jules Verne'nin kitabından uyarlanmıştır. Sırada efsaneleşmiş bir film Ghost Rider. Johnny Blaze hayatını motosikleti sayesinde kazanmaktadır. Motosikletiyle yaptığı akıl almaz gösteriler sayesinde bu ekstrem spora meraklı binlerce insanın saygısını ve sevgisini kazanmaktadır. Ancak bu parıltılı hayatın altını kazıyınca ortada büyük bir trajedi olduğu görülecektir. Johnny Blaze yıllar önce sevdiği kadını kurtarmak için şeytanla bir anlaşma yapmıştır. Bu anlaşmaya göre Johnny geceleri şeytanın emrinde çalışan bir hayalet olmak zorundadır. Sıradaki filmimiz Mad Max Fury Road. Zorlu geçmişi Mad Max'i hayatta kalmak için en iyi yolun yalnız olmak gerektiğine inandırmıştır. Yine de bir şekilde kendini Furiosa adlı liderinin peşinde çorak topraklardaki savaş ortamında sürekli kaçarak hayatta kalmaya çalışan bir grubun arasında bulur. Yaşadıkları ortamı zalimce yöneten Joe'dan kaçmaktadırlar ve Joe kendisinden çalınan ve yeri doldurulamayacak derecede önemli kaybın peşindedir.
Sıradaki ve son filmimiz Assassin's Creed. Birçoğunuz Assassin's Creed oyunlarını biliyorsunuzdur. Filmde de temel konu aynı, mantık aynı. Sadece bazı karakterler farklılık gösterebiliyor. Genetik kodunun kilidini kırmasıyla atalarının hatıralarına erişim sağlayabilen Callum, 15. yüzyıl İspanya'sında yaşayan atası Aguilar'ın maceralarını kendi hafızalarında yer alacak kadar canlı bir şekilde deneyimler. Gizli bir topluluk olan suikastçilerin soyundan geldiğini öğrenen genç adam, yeni kazandığı beceriler ile baskıcı ve güçlü organizasyon Templar'ın karşısına çıkar. Callum, günümüzde de var olan Templar organizasyonunu alt etmek için geçmişindeki bilgi ve tecrübelerini kullanacaktır. Evet, bu videodaki filmlerimiz bu kadar. Umarız içinden seveceğiniz filmler vardır. Eğer böyle videolar devam etsin istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.